Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, 18. yüzyılda yaşamış büyük bir alim, mutasavvıf ve astronomdur. Hem dini bilgisiyle hem de bilimsel çalışmalarıyla dönemin en önemli şahsiyetlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Özellikle Marifetname adlı eseri, onun tasavvufi düşünce dünyasını ve felsefesini anlamamıza ışık tutmaktadır. Erzurum'un Hınıs ilçesinde doğan İbrahim Hakkı Hazretleri, hem halk arasında hem de bilim dünyasında saygı gören bir alimdir. En bilinen ve en kapsamlı eseri olan Marifetname, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tasavvufi düşüncelerini, ahlaki öğretilerini, insanın manevi yolculuğunu ve felsefi görüşlerini içerir. Marifetname eseri Erzurum'da yazılmıştır. Ancak bazı kaynaklarda eserin yazılma sürecinin belirli bir süre zarfında farklı yerlerde gerçekleşmiş olabileceği de belirtilmektedir. Genel olarak Marifetname'nin İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Erzurum'daki medrese yıllarında ve kendi inzivaya çekildiği dönemde yazıldığı kabul edilmektedir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri 1703 yılında doğmuş olup 1780 yılında 77 yaşında vefat etmiştir. Vefat ettiğinde Erzurum'un Hınıs ilçesinde yaşamaktaydı. Hınıs, onun doğum yeri olup hayatının son yıllarını burada geçirmiştir. Vefatının ardından Hınıs'taki kabri günümüzde ziyaret edilmektedir.